Merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz üzere düzleştirici kutu açılımı ve tanıtımı yapacağım. Herhangi bir reklam ve işbirliği yok. Yeni aldım. Benim gibi düzleştirici alacaksanız ve arayıştaysanız ve bu düzleştiriciyi merak ediyorsanız bununla alakalı düşüncelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi kutuyu ben az evvel açtım ama daha kullanmadım. Şimdi ürünün İçerisinden böyle maşamız, düzleştiricimiz çıkıyor. İçerisinden bir tane şöyle kılıf çıkıyor ve garanti belgeleri, kullanım belgeleri diyelim. Zaten bu çok uzun uzadıya bir şey yok gösterebileceğimiz. Bunu direkt fişe takıp kullanacağım. Sizlere de göstereceğim. Bakalım nedir ne değildir. Ürünü fişe takıyorum. Evet, şimdi şuraya basalım. Zaten yanmaya başladı. Işığı. Şuradan derecesini azaltıp çoğaltıyoruz. 200 derece. Hatta biz şöyle yapalım. 180 dereceyle bir deneyelim başta. Sonra 200 ile bir de deneyelim. Biraz ısınsın. Yani açalı daha bir dakika bile olmadı. 30 saniye içerisinde ısındı bu. Az evvel elimle test ettim. Direkt yaktı. Isınma hızı çok iyi. Şimdi gösterelim bakalım. Şöyle bir parça alalım. 2, 3, 3 kere de şöyle olur. Bir kere daha geçelim. 5, şöyle. Şimdi bunun ısısını biraz daha arttıracağım. 200 yapalım. Evet. Bir öbür tarafı da deneyelim.
Bu tarafa da 5. Ay, bu olmadı tam. Evet. 200 de tabii daha iyi oluyor. Ve fiyatına göre de gayet makul, güzel bir ürün bence. Memnun kalabileceğim bir şey. Videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.